Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte masa lambası yapacağız. Şöyle bilgisayar hoparlöründen söktüğüm zımbırtı var. Onu kullanacağız. Pilli olacak da bu. İşe başlamadan önce şu lambamızı şu bilgisayar hoparlörüne oturtuyoruz ve silikonla etrafını şöyle güzelce bir dolduruyoruz. Güzelce şöyle doldurduk. Kurumaya bırakıyoruz. Şöyle bir rimel var. Daha önceden kullanmıştım. İsraf olmasın. Kullanalım diye. Yani bunu da kullanalım. İsraf olmasın. Niye boştan yere para verelim. Şöyle şuraya deliği açtık arkadaşlar. Tornavida yardımıyla siz de aç, bıçak tornavida yardımıyla açabilirsiniz siz de. Şöyle şuraya oturtturduk dostlarım. Beyler, pilleri şöyle yapıştırın silikonla ve hangisi şu koptu, lanet olsun. Pilleri şöyle silikonla yapıştırın dostlarım ve şu şekilde bakacak. Artı eksi artı eksi karşılıklı bakacak. Jacklarınızı takın. Şöyle taktıktan sonra uçlarını açınız. Ve şönt dediğimiz olay var dostlar. Onu şöyle yapın ve bağlayın. Ve dostlarım bunları jacklar tekrar takın. Lambanıza hazırlayacağız. Diğer jack duracak tabii ki. Ve dostlarım ben Şu lambanın uçlarına jack bulabiliyorsunuz arkadaşlar, aklınızda olsun. Lamp spotların jackları oluyor. Ama ben almayı unuttum gene. Şöyle ben kabloyla doluyorum. Ve aşağı şöyle sıkıştırıyorum. Ve nerede hata yaptık? Bir hata yaptık mı? Yapmadık. Hemen geliyorum. Diğer lambanın ucuna da jack yapmamız lazım. Şöyle. Unutuyoruz dostlar. Akşama kadar çalış çalış. Unutulabiliyor. Ve kablolarımız temas etmiş mi onu bir test etmem lazım. Evet, kablolarımız temas etmiş. Ve jacklarımızı şöyle dolduruyoruz. Silikonla, görüyor musunuz? Evet. Kurumaya bırakıyoruz. Şimdi bu nasıl masa lambası olacak diyorsunuz değil mi dostlarım? Onu da şöyle tripod var bende. Şuranın altını deleceğim. Dikkatli olun. Çocuksanız annenizden ve babanızdan lütfen yardım almayı unutmayınız. Uyarımızı yapalım. Şöyle dele dele açıyoruz. Ve şuraya geçirdik. Ve şurayı içinden ve dışından silikonlamamız lazım. Şöyle bol bol doldurduk. Anam yandım.
Dostlar sessiz olun, elinizi değmeyin. Acayip yakıyor. Kurumaya bırakalım. Allah yandım ya. Dostlarım o kuruya dursun. Lambamızda iki tane şöyle uç kaldıydı. Bu arada acayip yandım. Lambamızdan kalan iki ucu da birini düğmemizin bir ucuna bağlıyoruz. Şu an zor çekiyorum, acayip yaktı. İtimi kaldırdı dostlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ve diğerini de anahtarımızın diğer ucuna bağlıyoruz. Şöyle bir test edelim. Yanıyor. Harbi yandı dostlar. O yüzden bu videoyu beğenin lütfen. Bakalım şu kurumuş mu? Kurumuş gibi ama şunları ayırmam gerekecek. Ben ayırayım ki. Evet dostlar, yapıştırmıştım ama bunun içinin dar olduğunu unutmuştum. Hala yanıyor elim bu arada. Pilleri şunun içine yerleştiriyorum. Gene gruplardan yazan yazana şöyle çapraz ve dostlarım şöyle hemen geliyorum. Şunları kırmam gerekecek dostlar. Yapacak bir şey yok. Bunun da plastiğini o kadar kötü yapmışlar ki dokunduğunda gidiyor. Bakın. Rezalet.
Şöyle kırdım. Korkmayın arkadaşlar. Bir şey yapmaktan korkarsanız bir şeyi beceremezsiniz diyoruz ve pilleri tekrar yerleştirme aşamasına geçtik. Bakalım bu sefer olacak mı? Evet. Evet dostlar, elinizi yakmadan şunları şunlardan 4 köşe doldura doldura yapıştırıyoruz. Ve elinizi yakmayın ama kuruyana kadar bekleyelim. Evet dostlar, masa lambamız kurudu. Bir yakalım. Oo. Şöyle şuradan eğeyim ben. Masa lambası şöyle bildiğiniz üzere eğik olur. Bakalım nasıl olacak. Hemen geliyorum. Pardon. Evet dostlar. Bence güzel kitap okunuyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.